Arkadaşlar görüyorsunuz, bunlar beyaz mantarlarımız. Bunlar da yanında çıntarlarımız. Güzel bir görüntü. Bulduk mu çok zevkli oluyor. Bulamazsak da doğada gezmiş oluyoruz. O da çok zevkli oluyor. Şuna bakın Allah'ım. Müthiş ya, tazecik. Yeni çıkmış. Acayip güzel. İşte bunları şimdi üzerine yağ koyacaksın. Tereyağı ve fırına atacaksın. Müthiş bir tadı olur. Tadını bilen zaten bilir. Bunun içinde toplar böyle dolaşır. Benimki biraz böyle hani yemekten çok bulması da çok hoşuma gidiyor. Çok zevkli oluyor. Arkadaşlar buraya bir iki bakacağım. Doğru oraya gideceğim. Ve videoyu da kapatmayacağım. Beraber araya araya gidelim. Şimdi gidelim o tarafa doğru. Oo. Ağam bulmuş. Verek şeylik çevresinde de devam ediyor. Evet, görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Şurada. Evet. Gördüğünüz gibi.
Şurada var iki tane.
Oo. Gerçekten de şov. Oo, bu bölgede 10 kadar var zaten. Bir taraftan keselim ki kaybetmeyelim yerlerini. Devam ediyoruz. Şöyle. Mis. Mis. Bakın aynı yerde mor mantarı var ve bunlar çıntar değil. Buna dikkat ediyoruz. Ben kaybetmeyeyim yerlerinde. Atladığım varsa göster. Bir buradan aldım, bir şuradan aldım. Şurada bir yerde bir tane daha vardı diye hatırlıyorum. Heh. Evet. Evet evet, işte bunlar. Olay budur. Bir taraftan da gök gürlüyor aynı zamanda. <laughs> Aşağılarda. Yağmura yakalanmazsak iyi olacak. Evet. Şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Müthiş ya.